Arkadaşlar bugün ne yaptık? Bugün mercimek köfte, güzel bir mercimek köftesini yaptık. Ne yaptık? iki su bardağı mercimeğimiz vardı. Yıkadık, aldık tenceremize arkadaşlar. Yeter, yeterince suyu ekledik. Üzerine çıkacak şeklinde arkadaşlar. Ee, bir buçuk yemek kaşığı da tuzumuzu ekledik. Ee, pişti arkadaşlar. Un haline geliyor. Hamur haline geliyor arkadaşlar. Öbür taraftan ne yaptık? Bir kapya, e, bir sivri biber, bir büyük adet soğan, e, bir e, su bardağı sıvı yağ arkadaşlar. Bunlarla iyice pembeleşiyor soğanımız. Ondan sonra öbür iki kaşık biber salçası, iki kaşık domates salçası ekliyoruz. Çeviriyoruz arkadaşlar, kavuruyoruz. Bir yemek kaşığı nane ekliyoruz. Bir yemek kaşığı pul biber ekliyoruz. Öbür taraftan ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, baharatlarda da arkadaşlar hepsi tatlı kaşığı, çay kaşığı, karabiber atıyoruz. Ee, mercimek köftemizi içine ekliyoruz. Hepsi e, tatlı kaşığı arkadaşlar ölçeğimiz. E, reyhan, nane, e, kekik arkadaşlar, sumak, kimyon, pul biber arkadaşlar. Bunları hepsini ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Bulgurumuzda bir kilo vardı arkadaşlar. Bir kilodan iki bardak eksik. Onu da ekledim. İyicene karıştırdım. Kapağını kapattım arkadaşlar. beş on dakika dinlendi. Yani boşaltıyorsunuz bir tepsi arkadaşlar. Ondan sonra daha sıca-, sıcakken yarım demet maydanoz da doğrayın, küçük ekleyin. Bir de soğan, dört beş dal da taze soğan eklediğiniz zaman arkadaşlar e, soğuduktan sonra yoğurun. Ellerinize gördüğünüz gibi sıktım arkadaşlar. Yeşilliklerin üzerine dizdim. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Destek olun. Takipçim olursanız sevinirim. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdilik de hepinize teşekkür ederim. Bakıp geçmeyin arkadaşlar.